Merhaba arkadaşlar. Bugün Cumalıkazık'ta Tarhan Gözleme Evi'ndeyiz. Şu anda görüyorsunuz kızılcık reçeli yapılıyor. Yapan arkadaşın ismi neydi? Sevgili Sema Hanım reçeli karıştırıyor. Ben ilk defa kızılcık reçeli yapılırken gördüm. Çok hoşuma gitti. Video çekmek istedim. Size gözleme evimi biraz tanıtacağım. İmkanınız olursa gelin. Biz biraz önce kahvaltı yaptık. Çok memnun kaldık. Burası üst kata çıkan merdivenler. Şöyle göstereyim size. Bunlar sahipleri. <laughs> Merhabalar.
Merhaba.
Burası gözlemenin içi. Yukarıda üst katta da masalar var. Buralarda da böyle masalar var. <clears throat> Türk olup da Türkiye'de büyüyüp bir kızsanız bu kaneviçeleri, çeyizleri bilirsiniz. Aşağı yukarı hepimizin çeyizinde böyle süslemeler var. Çok güzel böyle şark köşesi gibi yapmışlar. Bakalım. Şuraları da göstereyim. Çok güzel hazırlanmış. Hoşuma gitti. Bakın ahşaptan evler, süslemeler, silah bile var. Gel gel. <laughs> Ufak ufak masalar. Biz bugün sabahleyin 9 gibi mi geldik biz buraya şuraya? Evet, 9 gibi geldik ve açıktı. Şöyle döndüreyim. Beyaz sallayayım. <laughs> Merhabalar. Hepiniz bekleriz. Ha, bu arada buradan reçel de alabiliyorsunuz. Bunlar herkes burada kendi ürünlerini yaptılar değil mi? Evet, kendilerini yapmış ürünü. Neler var burada?
Kara börtlen var, karadut var, dut reçeli var, kızılcık marmelatı, kızılcık reçelimiz var, ahududu var.
Maşallah.
Her şey var, çilek var, kayısı,
Her şey var.
Toz şeker mi kullanıyorsunuz, glikoz şurubu mu?
şeftali. Hayır, toz şeker, şekerlerimizi görebilirsiniz. Çuvalda alıyoruz.
Evet, toz şeker kullanıyorum. Bu da sevgili kızılcığımız, bu da eriğimiz. Buradan alabiliyorsunuz.
Çok
Ben şimdi birer tane tadına bakacağım. Herkese bekleriz inşallah burayı.